Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Alperen, kanalıma hoş geldiniz. C K A serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomda sınavda kesin bir soru gelecek olan Network Policy hakkında bilgi vereceğim size. Network Policy normalde zaten biraz karışık konu ama e, hafiften mantığını anladığınızda çok basit oluyor. Sınavda da çok komplike bir soru gelmeyecek karşınıza. Ben şu an size nasıl bir Network Policy yapacağınızı ve nasıl işe yarayacağını bunu anlatacağım. Gelin isterseniz video başlayalım. Arkadaşlar, bir Kubernetes'te siz bir pod provision ettiğiniz anda başka bir poda sınırsız erişebiliyor. Yani Kubernetes tek bir network olarak düşünebilirsiniz. Herhangi bir namespace'te herhangi bir pod provision ettiğinizde iki tane pod, bunlar birbirine sınırsız erişebiliyor. Peki bunları sınırsız eriştirmemek için ne yapmak gerekiyor? İşte burada network policy devreye giriyor. Yani siz bir namespace'teki bir podu başkasına eriştirmeyebilirsiniz. Hatta aynı namespace'teki bir podu başka poda eriştirmek istemeyebilirsiniz. Mesela e, herkesin eriştirmemesi, erişmemesi gereken bir pod olabilir orada. Ya da bir database'iniz vardır. E, ona erişmesi gereken pod vardır. Ona erişmemesi gereken pod vardır. Bunları bu şekilde network policy yönetiyorsunuz. Şimdi gelin bakın isterseniz e, bu podlar nasıl erişiyor bunlara bakalım. Bizim her zamanki e, sevdiğimiz yer Killer Code'a giriyoruz. Playground'a giriyoruz. Buradan C K A environment'a girelim. bir yirmi dört bize bir environment verecek. Sınavda da bu sorudan çıkacak sanırım. Network policy. Öncelikle kubectl create N S A N S B kubectl run e, pod A diyelim. A namespace'inde image'imiz BusyBox. Şimdi arkadaşlar burada BusyBox'ta bunun da öneminden daha önce bahsetmiştim. Sınavda bir sürü kullanacaksınız. BusyBox e, içinde bu network tool'lar olan bir image'imiz. Bunu network'te size network policy'sinden sorduğunda ya da başka bir tür bir node, bir cluster I P erişmek istediğinizde ping'tir, telnet'tir, bu tarz şeyler olduğunda BusyBox kullanmanız gerekiyor. BusyBox nasıl kullanıyorsunuz? Bundan önce daha bahsetmiştim. Arkadaşlar BusyBox bir e, prosessiz bir image. Yani altında çalışan bir H T T P ya da herhangi bir şey yok. Onun için sizin buna bir proses vermeniz gerekiyor. Çalışmaya devam etsin. Yoksa prosessiz bir image çalıştırdığınız anda bu ne yapar? Complete der ve kendini durdurur, bitirir yani. Sleep üç bin altı yüz. Bakın e, kubectl get pods x a diyelim. Buraya bir tane koyduk. Şimdi aynısını pod B olarak koyalım. B. Buraya bir tane koyduk. Bunu I P'sine bakarsak get pods all namespaces grep pod tire diyelim. Sadece bu ikisini görelim. Overwrite dersek bundan pardon Yanlış oldu. Şuraya koyacağız. White ise bunların e, I P'lerini görebiliriz sanırım. White seçenek olarak. Bakın bir üç ve bir dört. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi tek bir network'ün içinde bunlar. Hani I P'leri zaten birbirine aynı. bir üç bir dört sırayla devam ediyor almaya. Peki e, bu I P'ler nereden geliyor? Arkadaşlar, sınavda size bu tarz boşluk doldurma sorduklarında Kubernetes'in e, işte servis network'ünü, pod network'ünü sorduklarında bunu bulmak için de E T C'nin altında, Kubernetes'in altında manifestler var. Bu manifestler arkadaşlar, Control Manager olsun, etcd, Kube I P Server, kubectl, bunlar hakkında bilgi edinmek istediğinizde buradaki manifestlerden yararlanın. Bunlar static pod. Burada Kube Control Manager'ın içine girdiğinizde bakın burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır sıfır diye bir cluster C D R'ımız var. Burada da bir service cluster I P range'imiz var. Yani servis yaptığımız zaman da bu I P'den alacak. Hatta ilk default bir tane servis vardır Kubernetes'in. on doksan sıfır bir ilk I P'si, bakın bu cluster I P olarak Kubernetes'in kendi I P'si. Bu hep vardır, sabittir bu. Bakın ilk I P almış. Şimdi dilerseniz kubectl exec ti eksi e, pod a diyelim. Eksi n a'da shell diyelim. Çünkü bunlar shell açılıyor. Bakın ping diyelim yüz doksan yüz altmış sekiz bir dört. Gerçi ping var mı bilmiyorum. Var. Ping geliyor. Yani ben buradan bir üçten bir dörde çalışıyorum. Burada ifconfig çalışıyor mu? Çalışıyor. Bakın buradaki e, pod I P'm bir üç. bir dörtte hemen erişebildim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Şimdi dilerseniz e, bunu buna eriştirmeyelim. Öyle bir şey yapalım. Ama onun öncesinde e, nasıl bir sistemimiz var? Bunu görelim. Şimdi arkadaşlar, Network Policy'ye girersek dokümandan burada Network Policy'nin size örnek verdiği bir yer var. Bakın bunu alalım. Şuraya gelelim. C T R L diyelim. Buradan bu arkadaşları alalım. Bunlara medium çok küçük oldu. Böyle diyelim. Şimdi bunun üzerinden göstereyim ben. Ee, rengimizi de kırmızı yapalım. Bunun rengi siyah olsun. Kalemin rengi de kırmızı olsun. Daha rahat gösterebileyim. Şimdi e, arkadaşlar burada gördüğünüz gibi size bütün seçenekleriyle bir tane örnek vermiş Kubernetes. Ben bunu size tek tek anlatacağım. Şimdi öncelikle bir network policy bir namespace'e atıyorsunuz. Yani sizin burada namespace'iniz var. Bu network policy'yi atıyorsunuz ve burada e, ki kuralları yazıyorsunuz. Buna göre de e, erişimde erişimini atıyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk başta bir tane namespace'im var. Default namespace'in atasını demiş bu. Neyse, bu da name'i. Burada spec'in altında tamam bu namespace'i atıyorsun da hangi objeleri etkileyecek bu. Pod selector match labels role D B. Bakın, label olarak e, bir filtre veriyoruz bu network policy hangi network hangilerini etkileyeceğini, hani hangi podları atacağımızı. Eğer burada sınavda size şöyle sorabilir. Bir namespace altındaki bütün podlara derse ki onu da şöyle oluyor. Buraya geliyorsunuz. Güzel parantezlerle bunu yaptığınız anda arkadaşlar, bu namespace altındaki bütün podlara atamış oluyorsunuz bunu. Geri gelelim. Şimdi ama burada ne yapmış? Demiş ki ben bu network policy'yi default namespace altında sadece rolü D B olan, labels D B olan podları atacağım. Arkadaşlar, bu arada e, sınavda da bol bol label'larla işlem yapacaksınız. Kubectl get pods deyip mesela ne A'daki podumuza show labels derseniz size e, o podun hangi label olduğunu gösterir. Burada eğer bir label vermezseniz bir poda e, provision derken bu podun ismini alır ve run pod, hani run label atar ve podun ismini atar. Siz bir e, label vermek istediğinizde mesela e, yarattığınız podu buna sonra label vereceksiniz. Kubectl label pod pod A eksi A e, buraya mesela ne diyelim? App busy bir. Aynı şekilde çalıştıralım tekrar labels'ı. Bakın, app busy bir şeklinde bir label daha atıldı. Hani sınavda size birine label verin ya da bir node'a label verin şeklinde de bir e, sınav sorusu gelebilir. Ya da label'ları görün derse bu şekilde yapabiliyorsunuz. Hatta kubectl describe pod pod A eksi n A derseniz burada şurada label seçeneğinde de describe ettiğinizde de şu label seçeneğinde de hangi label olduğunu görebilirsiniz. Ben şimdi bunu yeni yapmıştım. Bu da kendi vardı. Bu şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi e, incelememizi görelim. D B olan, rolü D B olan label ki podlar bu network policy'den etkilenecek arkadaşlar. Şimdi diğer kısma gelelim. Burada da iki tane opsiyonumuz var. Biri ingress, biri egress. Ingress bu etkilen, yani bu namespace'teki role D B podlarına gelen trafik. Bu da o role D B podlarından çıkan trafik arkadaşlar. Bunlar. Şimdi öncelikle ingress. Ingress'te üç farklı filtremiz var. Bir tanesi I P block, bir tanesi namespace selector, bir tanesi pod selector. Bunlar ayrı ayrı etkiliyor burada arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi diyorsunuz ki from I P block Derseniz bu I P'den gelen trafikleri izin ver şeklinde oluyor. Burada izin veriyorsunuz ingress'te. Eğer namespace selektörü yaparsanız ve match labels diye project my project derseniz burada da namespace, hani başka bir namespace'teki komple bütün podlar etkilensin diyebilirsiniz. Ya derseniz ki sadece ben belli bir tane podu izin vermek istiyorum. Pod selector. Buradaki ilk baştaki seçeneğimiz gibi pod selector. Dersiniz ki pod selector match labels role frontend dışındaki label olmayan podlar erişmesin. Sadece bu erişsin. Bakın zaten burada D B ve frontend hani bu şekilde belirtilmiş. Daha sonra da from'dan sonra da port seçeneği geliyor. Hangi port? altmış üç yetmiş dokuz mesela buraya seksen, seksen seksen, burada hangi port isterseniz yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bir de egress seçeneği var. Bu da hangi I P'lere, bu D B portlarından hangi I P'lere gideceğine karar veriyorsunuz. Burada da e, I P block olarak aynısını kullanabilirsiniz bu arada. I P block yani on sıfır sıfır slash yirmi dört I P'lerin hepsine eriş, eriş. elli dokuz yetmiş sekiz portundan eriş şeklinde bir network policy dayamışlar. Şimdi dilerseniz ee, ben iki tane Nginx yaratalım. Şimdi biz box yarattık ping de Nginx yaratalım. Belli bir I P'den e, izin verelim ya da izin vermeyelim. E, network policy atadığımız anda zaten göreceksiniz. Ya da e, iki tane I P birbirleştirelim bunlara. Daha basit olur. Diyelim ki tekrar gelelim buraya. Diyelim ki buradaki podağımız BusyBox'ta, buradaki pod benim BusyBox'ta. Bu buna erişemez. Şimdi bir network policy atalım. Öncelikle network policy için dilerseniz ilk yapacağımız iş neydi? Buradaki A'dan B'ye erişimi engellemekti. Arkadaşlar, network policy'de buradaki yaptığınız her şey bir, bir allow işlemidir. Yani siz herhangi bir allow işlemi yapmazsanız bu implicit ne olur? Ne demek istiyorum yani? V N P bir YAML diyelim. Hangi poda erişmesini istemiyoruz? B namespace'indeki poda N P bir diyelim. E, bütün podlara bunu uygulansın istiyorum. Neydi? Buydu. Ve İngiliz hiçbir şey yapmayacağım bakın. Kubectl apply N P bir YAML. Şu an e, kubectl get pods N A. Bakın burada bir tane podum var. Bunun içine gireceğim tekrar. Buradan B'ye erişemeyeceğim. Bakalım doğru mu yapmışız? Pod A dash dash S H. Önceden bir komutumuz vardı. Bir erişim. Bakın erişemiyor. Az önce erişiyordu. Peki Bunu eriştirelim şimdi. Arkadaşlar, burada implicit deny'ın altında bunların hepsinin ayrı ayrı overlandığını söylemiştim mesela. Bunların hepsi ayrı ayrı işlemiyor. Yani ben buraya gelip bir namespace selector atarsam, öncelikle bu N P bir YAML alalım. Çünkü aynısını yapacağız. Kopyalayalım. V N P iki YAML. Bakın hepsi ayrı olsun. Şimdi yine hepsini olsun, bütün portlar olsun. Bu sefer ingress şu kısmı alacağız. Yapıştırdım. Nereden? Namespace selector. Bu ne anlama geliyor? Bu bir namespace'ten, bu namespace'teki bütün podlardan buradaki podda verdiğimiz işleme erişim izni vermiş olacağız. Şimdi öncelikle bir arkadaşlar namespace'in label'ını bulalım. Bu komutumuz hiç değişmiyor. Labels. Default label'larımız bunlar. Ama isterseniz siz e, label komutuyla bu project A ya da namespace A şeklinde verebilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Şuraya gelelim. Şuraya. Bakın komutumuz bu. Burada ne demek istiyorum? Ingress allowed arkadaşlar. Burada bunu söylemiştim. Namespace match label. Bu match label, hani A namespace'inde olan bütün podlar buradaki B, B'deki namespace'de bütün podlar erişecek. Bakalım. Kubectl delete xf. Önce ilkini kaldıralım. N P bir YAML'ı kaldıralım. Kubectl apply xf N P iki YAML'ı aktif edelim. Şimdi tekrar gidelim ve komutumuzu çalıştıralım. Bakın erişebiliyoruz. Pekala. Şimdi işleri karıştı kızıştıralım. Şimdi diyelim ki burada pod A'm var. Bir tane daha podum olsun. Bu da pod B diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bu pod A'dan artık hepsinden değil sadece bu pod A'dan erişmek istiyorum. Bu pod B'den bu pod B, pardon, bunu pod pod A no A iki diyelim. A iki diyelim. A iki diyelim. Buradan Erişmesini istiyorum. Yani şöyle güzel renklendirirsek aslında daha sizin için daha güzel olur. Bunu da siyah yapalım. Tekrar bunu yeşil yapalım. Bakın böyle. Yani aynı farklı namespace'lerden ben birine erişeceğim, birine erişeceğim. Şimdi burası çok önemli. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar ben ne demiştim burada? Sizin burada her bir yaptığınız buradaki e, belirteçler, hani pod selector, name selector, I P block, bunların hepsi kendi başına bir selektör. Yani ben gidip buraya sadece pod selector ekleseydim, yani buraya cat N P iki, ben buraya sadece pod selector ekleseydim bu ne anlama gelecekti? Aynı namespace içindeki objelere bakacaktı. Yani ben bu sadece bunu ekleseydim bu buradan namespace alacaktı çünkü namespace selector'üm yok burada. Sadece bu namespace'teki işlemler yapacaktı. Yani benim ikisini birden koymam gerekiyor. Pekala. İkisini beraber koyalım. Göstermek istediğim noktaya geleceğim. Öncelikle bir tane kubectl run pod A iki eksi A e, image busybox command sleep üç bin altı yüz, tekrar bir tane yapalım. Öncelikle şeyimizi yarattık. Şimdi V diyelim. İçine girelim. Bakın. Bakın ben burada run pod A iki. Ne yapmış oluyorum? Namespace selector ve pod A iki. Yani burada pod A'nın erişmemesini bekliyorum. Şimdi bakalım. Kubectl apply n p iki configure edelim. Şimdi tekrar A'ya giriyorum. Bakın o sadece A iki yaptım. Tekrar ping atıyorum. Erişti. Niye? Çünkü göstermek istediğim nokta buydu. Çünkü arkadaşlar sizin burada yaptığınız bu işlemle şuradaki verdiğiniz iş permitle buradaki verdiğiniz permit farklı işler. Yani buna, yani bu parent children, bunun ayrı parent, bu da ayrı parent. Yani bu ne bekliyor? Bunu verdiğiniz anda bu network şunu bekliyor. B namespace'inde sadece pod selector düşün. B namespace'inde pod A iki diye bir label var. Bunu eriştirmesini bekliyor. Ama bizim aslında şeyimiz, podumuz A ikide. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Parent children. Bakın buradaki dikkat edin. Burada verdiğimiz hepsi birer aslında dizi oluyor. Arkadaşlar buraya gelip Bunu yaparsanız bu name selector artık e, bu bunun ayrı ayrı parent olmuyor. Bu bu parent'ın children'ı oluyor. Yani artık buna bakacak. Önce neye bakacak? Name selector A'mış. Okay. And ve pod A iki. Diğerinde or'du. Yani burası önemli. Çoğu yerde yazılı bu bilgi. Şimdi tekrar apply edelim. Configure alalım. A ikiye girelim. Bakın erişmiyor. Peki biz doğru yaptık mı? Hemen pod A ikiye girelim. Erişiyor. Buradaki kısım çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi eğer siz farklı, aynı farklı namespace'lerdeki buradaki spesifik port'a erişip erişmemek istediğiniz anda bu parent child olayına kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Yani buradaki buradaki her seçenek bir or. Yani or kapısı arkadaşlar. Yani and kapısı olur ya, bir de or kapısı. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, umarım faydalı bir e, anlatım olmuştur. Ee, bir sorunuz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, birçok e, farklı e, işlem yapmak istiyorsanız ben şöyle söyleyeyim. GitHub Ahmet Balkan. Ahmet Alpbalkan'ın GitHub'ında burada nereden arayabiliriz? Repository'den Ahmet Alpbalkan'ın çok güzel bir network policy burada olması lazım. Bakın. Recipe'ler, yani bir sürü tarifler var. Burada işte deny traffic, allow traffic, farklı namespace'ten, aynı namespace'ten hepsini engelle, hepsine izin ver şeklinde bir sürü örnek bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama e, benim buradaki en önemli noktalardan, değineceğim bir tane noktalardan bir tanesi bu. Bu bilgiyi her vermiyorlar. E, yani farklı namespace'lerden spesifik portların erişip erişmemesine bu parent child olayına dikkat ederek yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, dediğim gibi faydalı bir e, anlatım olmuştur. E, istediğiniz farklı konularda e, anlatımları Kubernetes üzerinde, özellikle Cloud, Kubernetes, DevOps konusunda e, videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. E, videoları beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, bir sonraki C K A serimizin videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.